Nasıl olur kardeşim? Bütün arabaların lastikleri aynı anda nasıl patlar?
Vallahi biz de şaşırdık kaldık. Delinin biri bütün lastikleri yarmış herhalde kesici bir aletle.
Hmm, şimdi anlaşıldı. Peki e, nasıl gideceğiz biz?
Biz derken ikimiz mi?
Saçmalama sersem. Kendimden bahsediyorum.
He, e, lastiklerin siparişini verdik, biraz beklersiniz, sizi otogara kadar bırakabiliriz yani, sorun değil.
Ne zaman gelir bu lastikler?
Her an gelebilir.
O ne demek evladım? Gökten mi yağacak şimdi bunlar?
Yo, kasabadan gelecek de e, kar nedeniyle yollar kapalı biraz, o bakımdan yani.
Ne zaman açılır bu yollar?
<laughs> Ya siz de çok zor yerden soruyorsunuz ya.
Resepsiyoncu kardeşim. Bak bekliyorum kaç saattir. Nerede kaldı bu lastikler? Odadayım. Yan odada. Öbür yan odada. Tamam. Biraz çabuk olun. Ee Nihaleciğim, göster bakayım. Bu deve seni nasıl dövüyor?
Böyle işte yumruğunu sıkıyor, böyle darp amaçlı geçiriyor yani.
Ben yine anlayamadım. Bir göster bakayım nasıl oluyor?
Ha, vuraraktan mı göstereyim Asalet Hanım teyzeciğim?
Evet, e, yanındaki deveyi konu mankeni olarak kullanabilirsin.
Ha, ay kusura bakma Kubat'ım. Geçici bir rahatsızlık vereceğim yani. Ama geçecek, çok canın yanmayacak yani.
Bak Nihale, eğer o yumruğu benim üzerimde denemeye kalkarsan var ya çok kötü fena küserim.
Ha, ay sadece küser misin yani? İyi tamam, ne yapayım?
Ve her medeni insan gibi ne yapacağım? Küserim tabii.
Evet doğru diyorsun. O zaman vuruyorum Asalet Hanım teyzeciğim. Aha da böyle yapıyor.
Ah! Ne yapıyorsun lan?
Sonra diğer yumruğa geçiyor. Sonra buradan vuruyor. Sonra da geliyor böyle aparkat mideme vuruyor. Sonra da geliyor böyle elini kolunu koyuyor buraya. Sonra toplama, çarpma, bölme, çıkarma hepsini uyguluyor işte.
Aa!
İşte sonra böyle boğuyor. Sonra böyle saçımı çekiyor. Sonra da böyle üstüme biniyor, böyle atçılık oynuyoruz Asalet Hanım teyzeciğim.
Enteresan. Ee, nasıl koşuyor musun sonra sen onun altında? Bir koştur bakayım.
Ben koşuyorum tabii, kaçmak için koşuyorum. Ah Kubat'ım ne yapıyorsun?
Ya o koşamasa bile ben sırtımı alıp koşturuyorum ya onu.
Ha, koş bakayım, koş, koş.
He koşalım hadi.
Güzel.
Ah belin incinecek Kubat'ım.
Banyoya doğru koşalım da orada biz rahat ediyor.
Yok yok, burada, burada, burada kalın.
Heh.
Güzel, anladım, şimdi anladım. Anlayamıyorum çünkü yani göstermeden anlayamıyorum biliyor musun?
O zaman burada birkaç turla size.
Evet. Tamam o zaman beni yere indir Kubat'ım. Ayaklarım havada. Heh.
Güzel. Anladım, aferin. Aferin, güzel anlattın.
Evet teşekkür ederim Asalet Hanım teyzeciğim.
Komik olma, komik. Alt tarafı dört tane lastik. Yani bu kadar saattir nasıl gelmez?
Araç başına dört tane lastik hanımefendi. Toplamda otuz iki tane lastik bekliyoruz.
E tamam, otuz iki tane lastik. Ya nereden geliyor? Çok uzaktan mı?
Çok uzak değil aslında. Kasabadan geliyor. on beş yirmi kilometre bir yol aslında.
Yazıklar olsun. Yani kendi başlarına bıraksanız çoktan gelmişlerdi bu kadar saatte.
E, öyle de işte kar yağışı durmayınca yollar kapandı filan. E...
Tamam, tamam. Bana bak. Gelince hemen bana haber veriyorsun. Yoksa sana hayatı zindan ederim. Neymiş?
Gelince hemen sana haber veriyorum, yoksa hayatı zindan edersin.
Güzel. Çekilebilirsin. He, nerede kalmıştık?
Ee, sandalye macerasını anlatıyorduk Asalet Hanım teyzeciğim.
E, güzel. Hadi dinliyorum.
Peki böyle aldı sandalyeyi, kafama geçirdi böyle.
Hı.
Ondan sonra öyle oldu işte Asalet Hanım teyzeciğim.
Ama bir saniye bir saniye Asalet Hanım teyze. Hep yalan yanlış anlatıyor. Tek tarafı dinliyorsunuz. Haksızlık bu. Bir de benden dinleyin.
Doğru söylüyorsun. Bir de o anlatsın.
Hıh, bir kere ben böyle yapmadım ki. Tepesiyle falan alakası yok. Ben sandalyeyi kaldırdım gibi.
Hayır.
Aa!
Hayır. Ona ver. O anlatıyor ya.
Anlatıyordum ne güzel ya.
<laughs> Ver ver. Ama bu çok büyük ya. Bak kıyamadım Asalet Hanım teyzeciğim bunlarla. Sonra böyle sırtına sırtına, sırtına sırtına. Dedi ki böyle belinden sopayı eksik etmeyeceksin. Böyle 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 vurdu. <laughs>
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.